Boyu Öğrenme Haftası etkinliği. Sayın Kaymakamım, Sayın Karapürçek Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri ve saygıdeğer misafirler. Bugün burada Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri kapsamında kurumumuzca düzenlenen sergi açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Konuşmalarını yapması için Taraklı Halk Eğitim Merkezi Müdür Vekili Timuçin Çetiner'i kürsüye davet ediyorum.
1 Eylül 2021 tarihinden itibaren Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzce okullarımızda işbirliği halinde, kendi kurs merkezimizde, öğrencilerimizle spor kursları olsun, bayanlarımıza yönelik biçkin dikiş kursları olsun, sağlıkta ilk yardım kurslarımız olmak üzere çeşitli kurslarda şu ana kadar 73 kurs açtık. Bu kurslarımıza 396 bayan, erkek, 626 bayan olmak üzere toplam 1022 kursiyerimiz katıldı. Bunlardan 207'si erkek olmak üzere totalde 541 vatandaşımıza, öğrencimize, kursiyerimize sertifika verdik. <clears throat> Bu bağlamda bu kurslarımıza katılan öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Her zaman kapımızın açık olduğunu, hangi kursu isterlerse açmak istediğimizi gayret içerisinde olduğumuzu belirterek teşekkür etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapması için İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Serkan Korkmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Bakanlığımızın özellikle bu yıl belirlemiş olduğu hedef, ilçedeki toplam nüfusun yaklaşık %14'üne ulaşabilmek. Yılın ilk 5 ayını tamamladık. Bu ilk 5 aylık dönemde ulaşabildiğimiz kursiyer hedefinin sadece %2 gerisindeyiz. Yani %12'lik bir kısmına ulaştık. Tabii yaz dönemi öğrencilerimizin okuldan ayrılacak olmasıyla beraber biraz daha faaliyetlerimizin artacağı bir dönem olacak.
Çevre dostu okul projeleri. Bu kapsamda da özellikle ilkokuldaki bütün velilere ulaşmamız gerekiyor. Biz özellikle sıfır atıkla alakalı olarak pek çok öğrenci velimize ulaştık. Ancak ulaşamadıklarımızla ilgili de çalışmalarımız özellikle devam ediyor. Yine uzun bir aradan sonra özellikle müzik kursları ağırlık verdiğimiz kurslar oldu ancak eksiklerimiz var. Özellikle folklorun doğuş yeri neredeyse Sakarya'da yerel kültür için çok önemli bir yer. Ya folklorla ilgili çalışmaları inşallah önümüzdeki yıl tamamlayıp en azından 29 Ekim törenlerinde de güzel folklor ekipleriyle inşallah karşınıza çıkmayı hedefliyoruz. Yazın ki en önemli çalışmalarımızdan bir tanesi bu olacak. Bu anlamda ben özellikle bizim binamızın bu güzel hale gelmesinde bize çok ciddi katkıları olan, yine çevre düzenlemesinde çok ciddi katkıları olan Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Pilavcı'ya ve yine bütün faaliyetlerde yanımızda yer alan ve eğitimi destekleyen, bizi yüreklendiren Kaymakamımız Sayın Halis Hacı İsmailoğlu'na çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu çalışmalar o kadar önemli ki inşallah birkaç gün sonra yapılacak olan liselere giriş sınavında da bunun meyvelerini almayı umuyoruz. İnşallah bir takım göstergeler burada ama bunları burada söyleyip de başınızı ağrıtmak istemiyoruz. İnşallah liselere giriş sınavı ve yüksek öğretim kurumlarına giriş sınavına hazırlanan öğrencilerimiz ve velilerimiz de burada, bir kısmı burada, ben tanıyorum onları. Kendilerine şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah bu sınavda da başarılı olurlar. İlçemizi, ilimizi ve ülkemizi güzel bir şekilde temsil ederler. Ben bu vesileyle herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar sunarım.
Taraklı Çok Programlı Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Caner Şahin ve Taraklı Halk Eğitim Merkezi'nde görevli müzik öğretmeni Zeynep Şahin yönetiminde müzik dinletisi yapılacaktır.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ellerim ellerinde, gözlerim gözlerinde, ellerim ellerinde, gözlerim gözlerinde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Teşekkürler.
Bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Oy gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları. Oy gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları. Allı turnam ne gezersin havada, allı turnam ne gezersin havada. Kanadım kırıldı kaldım burada. Oy gülüm kırıldı kolum, Tutmuyor elim turnalar ey. Oy gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Divane aşık gibi de dolaşırım yollarda. Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Kız senin sebebi ne? Yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. Yüksek dağın kuşuyum da selviye konacağım. İste beni babamdan, iste beni anamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. İste beni babamdan, iste beni anamdan. Vermezse kaçacağım, vermezse kaçacağım. Al canım yeşil şalım da dünyayı dolaşalım. Al şalım yeşil şalım da dünyayı dolaşalım. Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada bulut. Sen yağmur ol ben bulut, sen yağmur ol ben bulut. Maçkada buluşalım, Maçkada bulut.
Halk Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum ve her zaman desteklerini esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Pilavcı Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çekti mi? Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hocam da kalabalık ya.
Yok yok, sen yaramaz.
Ya biraz reklamını yap.